Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Dizi Haber kanalı sizler için yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin yepyeni bir videosuyla yine sizlerle beraberiz. Akşamı ailelikçe güzel bir akşam geçirmeye karar veren en ünlü görüntülerimizin en ünlü paylaşımlarıyla geldim arkadaşlar. Ünlü çiftimizin ünlü görüntülerini sizlere takdim ediyorum. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Muhteşem görüntüleri Dizi Haber kanalımda izlemek istiyorsanız kanalıma destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.